Nene.
Bu.
Tatlı.
Ama ne tatlısı onu söyleyin.
Vallahi karışık bir tatlı.
İsimlerini istiyorum.
Hanım göbeği. Dilber dudağı. Ee, vezir parmağı.
Puh, terbiyesiz!
Canım bana ne bağırıyorsunuz? Tatlıları ben mi yaptım?
Bana müstehcen tatlılar yedirmek istiyorsunuz.
Estağfurullah yani, bu da nereden çıktı?
Ne demek vezir parmağı? Ne demek? Hem de benim gibi gencecik bir kıza. Ben bunu kendime hakaret sayıyorum. Laf atma sayıyorum. Tecavüze yeltenme sayıyorum.
Rica ederim efendim.
Buyurun, bir müstehcen laf daha rica ediyormuş. Altında yatan anlamı bir ben bilirim. Ahlaksızlar, terbiyesizler. Al sana, al sana hanım göbeği.